Evet güzel insanlar. Bugünkü videomuz A Spor'dayız, kanaldayız. Gündüz yayınımız bitti ama Şampiyonlar Ligi maçı biliyorsunuz, United, Young Boys, Ronaldo, efendim diğer maçlar, onu seyretmek için kanalda kaldık. Ama biz de ne yapalım? Kendi Şampiyonlar Ligi hikayemizden bahsedelim. Nedir o? Ee, Beşiktaş, Borussia Dortmund. Öncelikle Serdar Sarıdağ YouTube kanalına hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim. Like yaparsanız da sevinirim. Beğenirseniz de sevinirim. Yorum yazarsanız da sevinirim. Şimdi ben bugün e, Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş'ın ilk maçı ön, öncesinde yapılan basın toplantılarının ikisini de seyrettim. Yani hocaların konuşmasını. Sergen Hoca'nın da, işte Rose Hoca'nın da diyelim. İkisini de konu dinledik. Ee, vücut dilleri, kullandığı ifadelere baktığımızda bence hocalar, her iki hoca da, her iki teknik adam da adımlarını e, çok böyle sakin atacak gibi duruyor. E, iki tarafında tedirginlikleri var. Ama iki tarafında güvendiği noktalar var. Sergen Hoca'nın basın toplantısına baktığımızda e, Alex'in, Vida'nın olmadığını zaten hepimiz biliyoruz. Ve Ersin dışındaki, ki bundan önceki videomda da ifade ettiğim gibi Ersin dışında herkesin yabancı ol- olacağını anlıyoruz. Solda N'Sakala, sağda Rosier, Vida, e, pardon, Wellington, Montero, Atiba, Souza, Ghezzal, Larin, e, Pjanic ve Batshuayi. Kadro bu. Beklenen. Bir ara Necip mi Montero mu derken e, Sergen Hoca dedi ki zaten Montero bir stoper ve geçtiğimiz sezonu Beşiktaş'ta geçiren bir stoper. Yani Wellington'u tanıyan, Ersin'i tanıyan, N'Sakala, Rosier'i tanıyan, önündeki Atiba'yı, Souza'yı tanıyan bir stoper. Orada tanımadığı iki adam var. Pjanic'te Batshuayi. Yani şöyle ilk kez oynadığı diyelim. Dolayısıyla e, yabancılık çekmeyecek bir stoper olması. Yani işi de stoper bence doğru. Montero seçimi bence doğru. Muhtemelen öyle çıkacak yarın. Sergen Hoca'nın anlattıklarından yola çıkarsak kendi oyunumuzu oynayacağız demek şu demek değil. Ben Malatya'ya ne yapıyorsam, Karagümrük'te, Rize'de ne yaptıysam ben Dortmund'da da onu yaparım. Dortmund maçında da. Öyle değil. Bakın öyle değil. Rakip, rakibe göre oyun anlayışı, e, defans, savunma güvenliği gibi şeyler değişir rakibe göre. Bazı rakipler karşısında risk alırsınız.
İşi, maçın fişini çekersiniz. Bazı rakipler karşısında ise risk almazsınız. Rakibin oyun içerisinde boşluğunu ararsınız. Ne diyor Sergen Hoca? Yani eksik yanları var da, açıkları var da o iş öyle söylendiği gibi olmuyor. Yani karşının, karşınızda güreşecek bir adamınız var. Zayıf noktalarını biliyorsunuz ama o zayıf noktalarını o da biliyor. Senin oraya ulaşmanı engelliyor. Onun üzerine duracak. Şimdi çok güzel özetledi orada Sergen Hoca. Beşiktaş onun zayıf noktaları üzerinde çalışıyor. Hadi git zayıf noktasından vur derken Dortmund ölü taklidi mi yapacak orada? Hayır. O da bir şeyler yapacak. O da bir takım önlemler alacak. O da bir takım senin zayıf noktalarının üzerinde çalışacak. Ve oradan gelmeye çalışacak aynı zamanda. Şimdi durum böyle. Sergen Hoca'nın bir heyecanı var. Onu gördüm. Bayağı heyecanlı, yani mutlu bir heyecan bu. Çünkü Şampiyonlar Ligi'ndeki kariyerindeki ilk Şampiyonlar Ligi maçı ve Beşiktaş. Beşiktaş'ın başındayken bunu yaşıyor. Ee, hocalık kariyerinde. Ee, futbolcunun da güzel maçları oldu. Hocalık kariyerinde onun için çok anlamlı bir gün. O yüzden Sergen Hoca bugüne önem veriyor. Bu maça çok önem veriyor. Seyircisi önünde. Ee, eksikleri var ama eksikleri doldurabilecek kalitede isimler de var. Dolayısıyla Sergen Hoca için çok farklı bir başlangıç olabilir. Bir umudu var, bir heyecanı var. Bu iyi. Bu heyecanı takıma yansıtıyor. Zaten oyuncular kendisi bir Şampiyonlar Ligi'nde oynandığı, oynanacağı için maç zaten kendisi ekstra motive de yani hocanın da heyecanlı olması farklı bir şeydir. Ee, işin Dortmund tarafına bakacak olursak hoca diyor ki e, Dortmund'un hocası e, zayıf yönlerimiz var ve biz bunun üzerinde açık vermemeye çalışacağız diyor. Bu zayıf yönlerinden bahsederken ligdeki son Leverkusen maçı üç tane gol yenilmiş. Yani ortada yenilen üç gol var. E, koruma kalkanlarında zayıflık var. Efendim duvarda delik var. Ne derseniz deyin. Güvenlik açığı. Her şeyi diyebilirsiniz. Burada bir açık var. Belki açıklar var. Bu açıklarını mümkün olabildiği kadar kapatmaya çalışacak taktiksel varyasyonlarla. Belki Haaland'ı e, çok daha ekstra görevler verecek. Belki Reus'e çok daha ekstra görevler verecek diyelim. O açıklardan uzak tutmak için Beşiktaş'ı. Dolayısıyla biraz satranç hamleleri gibi gidecek, geçecek. Fakat burada fizik kondisyon da çok önemli. Şimdi bunlar yoran maçlar.
Atiba burada doksan dakika oynar mı? Ghezzal doksan dakikayı görür mü? Souza doksan dakikayı görebilir mi fizik olarak? N'Sakala görebilir mi arkadaşlar? Şimdi bunlara bakmak lazım. Pjanic, Batshuayi, Larin. Dolayısıyla oyuncu değişiklikleri de çok önemli. Soktuğun her oyuncuyu oyuna e, seni geriye değil daha da ileri taşıması lazım. Yani hamle oyuncuların ne? Şimdi N'Koudou dün antrenmanında yoktu ama maç kadrosunda var. Çünkü onu dinlendirerek hazırladı. Çünkü Malatya maçında hem yoruldu hem de bir sakatlık durumu yaşandı. Önemli bir hamle oyuncusu. Gökhan Töre önemli bir hamle oyuncusu. Neden? Hızlı oyuncular bunlar. Yani bunlar oyuna girdikten on dakika sonra her şeyi değiştirebilecek. on dakika içerisinde her şeyi değiştirebilecek yetenekte kramponlar. Kenan Karaman bir görev adamı. Ee, Batshuayi'yi çıkartıp Larin'i içeri çekip Kenan'ı sokmak veya Larin'i çıkartıp Kenan'ı veya N'Koudou'yu, bunlar büyük avantaj sağlıyor. Yerlilerden Salih ve Oğuzhan Özyakup. Hepsinden önemlisi oyun skoru tutabilme veya Souza'yı ileri atma, hani yorulan bir sekizin yerine ileri atma anlamında Necip e, içeriye girebilecek bir oyuncu. Bir İsviçre çakısı diyebileceğimiz bir oyuncu. Joker bir oyuncu. Ya Beşiktaş'ın böyle bir e, yedek kulübesi zenginliği var. Hani gönül isterdik orada Alex olsun. İşte sahada Vida olsun örneğin. Ama yine de bu maçta söz hakkı, oyun karakter, söz hakkı sahip olma açısından, oyun karakterini sahaya yansıtabilme açısından, kendi oyununu rakibe kabul ettirebilme açısından önemli silahları var. Hem ilk on birde hem yedek kulübesinde. Dolayısıyla ben hem Sergen Hoca'nın e, ifadelerinden ve vücut dilinden Beşiktaş'ın e, Beşiktaş e, başında, Beşiktaş'ın başında ilk deneyiminden ki heyecandan dolayı e, umutluyum. Yani Beşiktaş maçından e, Dortmund Beşiktaş'ta oyun olarak çok böyle geriye gideceğini zannetmiyorum ama e, skoru tabii ki zor bir maç ama oyun olarak evet Dortmund'da belki de Dortmund'dan iyi bir oyun ortaya koyabilir. Onu hissediyorum. O heyecan var hocada. E, Dortmund'un hocasında da ayakları yere sağlam basıyor. E, Edin, Edin Terzic biliyorsunuz onun yardımcısı Beşiktaş'ta Slaven Bilic dönemindeydi. Ben Edin'in e, Alman basındaki ifadelerini okudum.
Ve bu, bugün basın toplantısında e, Rose Hoca'nın yine ona benzer ifadeleri. Yani Edin Hoca ile belli ki görüşmüş. Seyirciden bahsediyor. Seyircinin çıkartacağı gürültüden bahsediyor. Biraz ambiyanstan çekiniyorlar. Belli ki. Ee, yani burada Leipzig'in maçında da taraftarın o desibel rekoru kıran e, tezahüratları konuşuldu Almanya'da biliyorsunuz. Halen de konuşuluyor. Yani biraz da e, çekindikleri hani Batshuayi kadar, efendime söyleyeyim Pjanic kadar çekindikleri bir başka nokta ve önemli bir noktada tribünler. E, çünkü Edin Hoca da Alman basında bu konu hakkında konuşuyor ve diyor ki Beşiktaş'ı hafife almak hataların en büyüğü olabilir diyor Şampiyonlar Ligi'nde. Beşiktaş'ı derken tribünü de dahil, futbolcusu da dahil, hocası da dahil. Tüm e, unsurlara bir bütün olarak baktığınızda Edin Hoca Beşiktaş'ı sakın ola sakın hafife almayın diye ve tribünleri, e, ambiyansı anlatmış. Yani Edin Hoca'dan tüyo aldınız mı gibi bir soru vardı galiba. Yani taktiksel anlamda o dönemki kadro ve şu dönemki kadro arasında çok fark var. Tek Necip'le Atiba duruyor. Oğuzhan bir de. Yanılmıyorsam. Ha Töre. Bak <laughs> aklımıza geliyor. Ama iskelet ama ilk on bir çok farklı. Oyun anlayışı da çok farklı. Ee, dolayısıyla burada hani onun e, taktik olarak bir tüyo vereceği durum söz konusu değil. Zaten Dortmund'un analizcileri bakıyorlar, izliyorlar, not alıyorlar eski maçlarını, geçen seneki maçlarını. Ama burada Edin, Tez, Edin Hoca'nın verdiği tüyo ambiyans. Ambiyans. Tamamen ambiyansla ilgili, e, atmosferle ilgili, taraftarla ilgili, e, maçın efendime söyleyeyim maçı çevirebilecek bir taraftar gücü olduğunu falan bunlar anlatmıştır. Yani vereceği tüyo budur. Zaten onu da Dortmund hocası dile getirdi. Dolayısıyla enteresan bir maç olacak. Sergen Hoca için bir ilk, inşallah ilk galibiyeti olur. Sergen Hoca'nın diyelim, güzel insanlar, sağlıcakla kalın.